Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hades.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün sizlere ormanda Gus oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Aslında ormanda Gus oynamayacaktım. Franco alacaktım ya.
Minyonlar doldu.
Tank oynayacaktım size de. Ya da Atlas falan. Hepsi banlandı. Karşı tarafta Franco aldı. Bana da orman kalınca çektim Gus'u. Takım böyle oldu. Umarım güzel olur, memnun kalırsınız. Bir Q geldi. Franco benim buff'ı çekmesi yok mu? İnşallah gelmez buraya. Geldi. Ya çaldı ya. Abi toplan. <laughs> Manyak ya. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. İyi de ben Blue'nun önünde durmuştum. Bak ulan var ya, benden çekeceğiniz var sizin. Bak canlı yayın sekmesine bastım yanlışlıkla. Gül anam sen gül. Toplan şuraya. Toplan. Franco beni sal. Beni sal, beni delirtme. Kesin burada bak. Kesin şurada. Beni salmayacak bu, belli oldu. Franco
Saldır!
desteğe ihtiyacım var. Franco beni sinirlendirme. Yemin ederim keserim seni. Toplan şuraya. Harbiden tilt oldum ya. Devam et. Devam et. Hala geliyor bak. Hala geliyor bak. Bekle seni keseceğim. Bekle şuraya bir alayım da seni bir içinden geçeceğim şimdi birazdan. Bekleyin siz bir bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin. Ben bunun intikamını almaz mıyım? Ben bunun intikamını almaz mıyım? Tabii beş girmediğim için şu an sola girdim arkadaşlar. Sıralı da bunların olması doğal da. Saldır saldır.
İlk kan. Düşman katledildi.
Bekle. Selam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ee. Öl artık lan.
Düşman katledildi.
Heh, destekleyin bir. Heh. Biraz tilt olduk arkadaşlar ama takım Allah'tan oynuyor. <laughs> Toparlarız, sıkıntı yok. Kanala yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Franco sen, senin benden çekeceğin var ya. Cidden benden çekeceğin var. Hemen Blue'yu alıyorum.
Sabah sabah solo girip tilt oldum. Kaybedebiliriz bu maçı. Kaybetsek de atacağım bu arada, haberiniz olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Nerede o? Aha, aynen kanka. Aynen kanka. İkisi de mi orada? Bekle, halledeceğim. Kaç sen kaç.
Düşman katledildi.
Franco da beş olmuş. Toplan.
Toplan.
Toplan oynayalım şuraya.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi evinizde oynayın. Hadi bakalım. Hayır, tilt edersiniz de. Ya ben de Hades'im abi. Herkes kendine gelecek. <laughs> Mid'de bir şeyler oluyor ya. Çocuğa basıyorlar.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bunun ultisi var mı acaba? Aha, aynen kanka, çektin şimdi.
Toplan. Seri katil.
Öldürün şunu. Hop. Dodge. Toplan.
Toplan.
Kaçtı mı cidden ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, çıkalım oradan.
Ulti hazır değil.
Ultim bir dönsün. Ultim bir dönsün, keseceğim hepsini.
Kana susamış.
O bana kalsa güzel olurdu ha. On. Ne oluyor? Tamam, çıkalım artık.
Koridorları temizle.
Koridorları temizleyin. Biraz fazla mı zorladık? Beni kule kesiyor, sen değil. Bunlar kimle kavga ediyor ya? <laughs> Sabah sabah öğlen on ikide çekiyorum video şu an. Sola girdim.
Saldır.
Vallahi gazamız mübarek olsun. Biraz farmlayayım. Kaplumbağa fight'ına falan gideyim.
Geri çekil.
Gel bakayım. Gel gel gel.
Toplan.
Nereye gittiniz?
Seri katil.
<laughs> Gel toplan buraya.
Toplan.
Tamamız.
Düşman katledildi.
Çok güzel. İttir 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 ittir. Açalım kuleyi, açalım.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Kaplumbağa yapalım.
Devam. Biraz çekelim.
Düşman katledildi.
Adam geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam geldi. Biraz çek. Tamam, o skill'i boşa gitti onun. Beni çekme ama. Hayır ama.
Kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa çekip öldüm ya.
Katledildi.
Takım takım. Franco Franco var ya. Var ya, beni delirttin.
Takım arkadaşın katledildi.
Harley güzel oynuyorsun da. Eyvah, onu da çekti. Ah ah be.
Buraya kadar.
Şunları ezelim yazayım. Dur bir gaza gelsin takım.
Toplan.
Acayip sinir oldum şu an. <laughs> Umarım keyifler yerindedir. Şurada bir durayım. Bir buff'a gideyim.
Kuleniz yıkıldı.
Aa, çok kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Q'yu kötü attım. Arkadaşlar sabahın ilk oyunu ya, normal.
Takımın bir kule yıktı.
Normalde biliyorsunuz benim Gus'u da. Ama var ya cidden hafif bir sinirim olmaya başladı.
Düşman katledildi.
<laughs> Adam sürekli koridor ittiriyor. Bu da benim sinirim bozuyor şu an. Bunun ultisi varsa keser beni bu arada. Aa! Dur bakayım, öleceksin sen. Artık öleceksin, öyle bir şey yok.
Bir düşmanı katlettin.
Burayı ittirelim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Adam böyle sinir ederim işte.
Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Gel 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 orada gel. Toplan toplan.
Toplan. Toplan. Saldır.
Beyler gelin çabuk hadi, ne olur. Ne olur Lord'a sokayım size hadi. Gel gel gel. Biraz görüş verin. Çarp, çarpatamadım lan.
Takımın lordu katletti.
Harika. Adamsınız.
Adamsınız, adamsınız.
İyi oyundu.
Çok soyundu. Biraz tabi buraya ittireyim ben. Hı. Lane'leri ittirelim. Oyunu böyle kazanırız. Lane'leri ittirelim yani. Ne konuştunuz be sabah sabah?
Seri katil.
Biraz bekleyin beni. Ölme.
Takımın bir kule yıktı.
Ne oluyor orada?
Düşman katledildi.
Tamam güzel.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Kule açayım da.
Toplan, saldır. Bir kuleyi yıktın.
Tamam güzel. Şuradan buff alayım. Karını yokken buff'a çöküyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kaşınıyor bizim o tarafta. Güzel kule açtık bak. Bir lord. Güzel kule açtık. Hemen kendi buff'ımı da alacağım ki çökmesinler. Aynen öyle. Çok güzel cevap verdin lan. Aferin. Takım oyunu. Teke tek teke tek ne oluyor? Toplan.
Toplan.
Toplanın buraya.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Oyna buraya. Oyna buraya.
Buraya kadar.
Ne olur güzel oynayın. Güzel oynayın.
Buraya kadar.
Kanka hadi ne olur ne olur. Güzel can bastın. Bir Q la.
Kana susamış.
Alırsın onu da.
Düşman ikide iki attı.
Ah be. Güzel kaçtı lan çocuk. Dönme dönme dönme. Dönme. Ne mal bir takıma denk geldik. Sen nasıl oynuyorsun ki?
Durdurulamıyor.
üç altı üç oynuyorsun sen de kanka. Çok iyi oynamıyor ki.
Minnettarım dostum.
Kes hadi kes. Franco'nun çıkması çok güzel oldu.
Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. İkide iki.
HADES Youtube. Abone olmayı unutmayın kanka.
Katledildi.
Toplan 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 buradan biter.
Toplan. Bir kuleyi yıktın. Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Gayet güzeldi ama Lord'a girmemiz şart.
Toplan.
Pençeme.
Savaş büyüsü beklemedi.
Saldırı altında.
Alırız değil mi?
Takımın lordu katledildi. Yıkıldı.
Wait till I get this buff.
Güçlendirmeyi alayım. Kazanmak istiyorum şu oyunu ya.
ま、確認。
Bizim Lord nereye gitti? Gelmedi mi? Yo, eridi mi cidden? Ben mi görmedim? Yapma.
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Çok güzel. Lord da geliyor, biter oyun. Toplan toplan toplan. Tamamız, bitirene kadar biz bitiririz oyunu.
Toplan.
O bitirene kadar biz bitiririz, gel.
Saldır.
Ya buraya gelin, buraya. Buraya gelin. Onu alırız.
Katledildin.
Bitirin oyunu artık. Kuleye vurun. Kuleye vurun. Kuleye vurun.
Seri katil.
Çok güzel. <laughs> on numara maç. Valla sabah sabah hafif bir başta oyunun başında tilt olsam da solo girerek kazandığım bir oyun oldu.
Zafer.
Umarım güzel oynamışızdır. Bence güzel oynadık bu arada da. M V P'yi biri alıyor. Kim alıyor? Harley alıyor. Harley de güzel oynadı çocuk. Eline sağlık. Hatta onu takip edeyim. Heh. Onun arasına maça gireriz belki. yüz yirmi bir gibi bir hasar verdik. Bence güzel oynadık genel olarak arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Karşı rakibi de hadi beğenelim. Hadi bakalım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Haydi görüşürüz. Şu beğenileri de bekledim. <laughs> Bay bay. Samimiyet ya. Görüşürüz.